Herkese merhabalar. Tarihler ve Fatihler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Büyük Selçuklu Devleti'nin bel kemiği olan, meliklerin atabeyi, sultanların ise hacisi olan Nizamülmülk'ün hayatını anlatacağız. Video geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Nizamülmülk olarak bildiğimiz bu büyük insanın gerçek adı Hasan et-Tusi'dir. Nizamülmülk lakabını ise ona dönemin Abbasi halifesi olan Kaim vermiştir. Nizamülmülk lakabının anlamı ise düzenin sahibi demektir. Nizamülmülk Horasan'da doğdu. Annesi o daha bebekken vefat etti. Babası oğlunu iyi bir şekilde yetiştirmeye çaba harcadı. Nizamülmülk babasının çabasını boşa çıkarmayıp zaman geçtikçe kendisini geliştirmiş, sadece okuyup yazmakla yetinmeyip aynı zamanda kendi düşüncelerini ortaya koyuyordu. Hocaları Nizamülmülk'teki bu cevheri fark edip onu İslam coğrafyasında yer alan ilim ve kültür şehirlerine, Halep'e, İsfahan'a, Nişabur'a gönderip daha iyi eğitim almasını sağladılar. Nizamülmülk, Gazneliler Devleti'nin Horasan valisinin yanında çalışmaya başladıktan kısa bir süre sonra Selçuklular ile Gazneliler arasında meydana gelen Dandanakan Savaşı onu Selçuklu Devleti'ne hizmet etmeye itti. Nizamülmülk ilk önce Selçuklu Sultanı Çağrı Bey'in Amidine katiplik yaptı. Ardından zekası ve becerisiyle daha 20 yaşındayken Çağrı Bey'in hizmetine girdi. Nizamülmülk Çağrı Bey'in huzuruna çıktı. Nizamülmülk'ün zekası ve dürüstlüğü Selçuklu Sultanı'nı etkilemişti. Çağrı Bey o sırada gencecik bir melik olan oğlu Alparslan'a, "Oğul, bu adam senin hocandır. Benden sonra bu adamı baba bil ve sözünden çıkma" dedi. Nizamülmülk Alparslan'ın atabeyi olmuştu. Nizamülmülk 20'li yaşlarda, Alparslan da henüz 10 yaşlarındaydı. Nizamülmülk Alparslan'a siyaset, komutanlık, sultanlık gibi devleti ilimler hem de matematik, astronomi, hadis, fıkıh gibi ilimler de öğretti.
Alparslan babasının yerine geçip sultan olduğunda Atabey Nizamülmülk'ü ise başvezir yapmıştı. Sultan Alparslan her yapacağı işi küçük büyük demeyip başvezirine danışıyordu. Nizamülmülk Malazgirt Savaşı hariç bütün savaşlarda sultanın yanı başında bulunmuştu. Alparslan ile Nizamülmülk'ün arasında geçen şu olay sultanın vezirine ne kadar çok güvendiğinin bir kanıtıdır. Sultan Alparslan namazını kılmak için mescide girmiş. Namaz kılacağı yere veziri Nizamülmülk aleyhinde bir jurnal bulmuş ve derhal Nizamülmülk'ü huzuruna çağırmış. Bu jurnali vezirine uzatıp şöyle demiş: Bu mektubu al. Eğer bunda yazanlar doğru ise yanlışlarını düzelt. Yok eğer yanlış ise tedbirini al ve onları mühim işlerde meşgul et ki böyle fitne ve fesat işlerine yer bulamasınlar. Sultan Alparslan 1072'de henüz 43 yaşındayken şehit olmuş. Nizamülmülk, sultanın en büyük oğlu olan Melikşah'ın tahta geçmesine yardımcı olmuştur. Melikşah tahta geçtikten sonra Nizamülmülk'e baba diye hitap etmeye başlamıştır. Zaman geçtikçe Nizamülmülk ile Sultan Melikşah'ın araları gittikçe açılmaya başlamış ve etrafta sultanın vezirini azledeceği hakkında dedikodular çıkmıştı. Bunları duyan Nizamülmülk, Selçuklu Sultan'ına şöyle hitap etti. Benim sarığımla senin tacın birbirine bağlıdır. Eğer benim vezirlik sarığım gider ise senin de hükümdarlık tacın gider. Bu olaylardan sonra Nizamülmülk ile Sultan Melikşah birlikte Bağdat'a giderken Tahiri Errani isminde genç bir batini fedaisi tarafından şehit edildi. Nizamülmülk kendini hançerletenin Sultan Melikşah olduğunu düşünerek ölüm döşeğinde sultana şunları söyledi. Siz bilirsiniz ki ömrümü baban Alparslan'a ve senin devletin için harcadım. Zaten yeterince yaşlanmıştım. Ecelimle ölmeyi bekleyecek kadar hatırım yok muydu? Neden ecelimle ölmeme izin vermedin? Onun bu sözlerini duyan Sultan Melikşah, Kur'an üzerine el basarak şunları söyledi.
Sen benim devletimin bereketi, vezirim ve hocamsın. Ben seni babam yerine koydum. Bunu sana nasıl reva göreyim? Vallahi benim bir dahilim yoktur dedi. Nizamülmülk yaralarının derinliği nedeniyle şehit oldu. Bu büyük vezirin naaşı şu an Isfahan'dadır. Merhum İbrahim Kafesoğlu Hoca, Nizamülmülk'ün eğitime verdiği katkı hakkında şunları söylemiştir. Nizamülmülk'ün kurduğu Nizamiye medreseleri yeryüzünün ilk üniversiteleridir. Nizamiye adı altında şöhret bulan bu medreselere çarşı, han, hamam ve çiftlikler vakfedilmişti. Dini bakımdan Hanefi ve Şafii fıkıhlarını öğreten Bağdat Nizamiyesi, ilim ve fikir hayatında pek büyük bir rol oynamış, imparatorluğun her tarafına din ve bilim adamlarını buradan göndermişti. Bağdat Nizamiyesi'nin ders konuları ve programları esas itibariyle bütün İslam ülkelerinde ve Osmanlılar da dahil Türk devletlerinde yüzyıllarca takip ve tatbik edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın.